Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımla birisini çağırdım. Acaba o kim? Kim? <laughs> Konuşacak mısın? <laughs> Oğlum adını söylemeden neden <laughs> ben diyorum oraya? Tamam girim. Girdim ben. Neyse. <clears throat> Gençler bugün size hem seviye nasıl atlanır? Gençler seviye yapacaksınız, Bedwars oynayın yani. Hiç Sky oynamayın. Çünkü Sky'da bir adam öldürene kadar akşam olur. Siniriniz bozulur. Adam bir olta makrosu açar. üç metre. üç saat uğraşırsınız. Bir kill almak için. <coughs> İşte başlayalım şimdi. En çok kill alan kazanır. Var mısın? Hadi bakalım. Neyine ben nereden bileyim? Neyine olduğunu ben söylemem. Ama ateş topu atarsan olmaz ki böyle. <laughs> Kasıyor ya. Hiç hızlı yol yapmayacağım. Ben seni bir keseyim. Aga, kesemiyorum aga. Eğlendim. <laughs> Çok kasıyor ya. Şu an kendime alışsam öldüm. Benimki şu an var ya en az iki yüz değil de üç yüz falan almalı biliyor musun? Benim şu an. Tamam bir daha bir daha. Ha, sen de dual atalım öylesine ya. Öylesine dual atıp kapatayım. O zaman başta nasıl <laughs> V S atalım mı ne yapayım? Gençler aynı P P'de daha çok şey yapılıyor. Yani onu uyucu. Kanka lav olmasın tamam mı? Lav olmasın. Lütfen lav olmasın. Lavsız oynayamam ben. Lav olursa oynayamam. Gençler böyle neydi? Suma falan girince kazanınca falan size şey veriyor. Ya da kazanıyorsunuz ikili de size tecrübe puanı veriyor. O da level'ınızı yükseltiyor diyeceğim de. Rekli gömdüm bana. Aa, öldük. Aa, yani kasıyor ya. O yüzden. Lonca duyuru yaptı ya. Olta spam ki. <laughs> Ya dönemiyorum kasmaktan. Kanka ok yok ama ya. Öldüm. Kesin öldüm.
<laughs> Şanssız kazandım, çıldıracağım ya. Tamam neyse ya. <laughs> Neyse gençler. Size bugün sadece bu videoyu atacağım. Yarın mı ne kill montajı ya da komik anlar falan atarım. Bay bay. Bir bay bay demek yok mu? Öyle olsun kanka. Kapatıyorum seni, bir daha almayacağım videoyu. <laughs> Şaka var şaka. Tamam bay bay de. Sen kapat. Görüşürüz. Abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.